Yedi çocuk istiyorum deyip sonra abartmışım diyerek kahkaha attı. Çirkin erkek seviyorum, yakışıklılar beni ürkütüyor diyerek ezber bozdu. Zen Budist olmak istiyorum diyerek bambaşka bir pencere açtı. Bir yanda Türkiye'nin en prestijli ödüllerini kucaklayan güçlü bir oyuncu, diğer yanda çocuk yaşta Natasha diye yaftalanıp gözyaşlarıyla büyüyen küçük bir kız. Bakü'den İstanbul'a uzanan, tiyatro sahnesinden sinema salonlarına taşan, hayatla inatlaşarak yazılmış sıra dışı bir başarı öyküsü. Nesrin Cavadzade'nin inişli çıkışlı, duygu yüklü ve bir o kadar da ilham verici hayat hikayesine hazırsanız başlıyoruz. Takvimler otuz Temmuz bin dokuz yüz seksen ikiyi gösterdiğinde Bakü'de bir kız çocuğu dünyaya geldi. Henüz o an kimse bilmiyordu ama bu küçük kız yıllar sonra ekranların en dikkat çeken kadın oyuncularından biri olacaktı. Adını Nesrin koydular. Ekonomist bir baba ve doktor bir annenin tek evladıydı. Fakat tek çocuk olmak onun yalnız büyüdüğü anlamına gelmiyordu. Dayılar, halalar, kuzenler. Kalabalık bir aile ortamında neşe dolu bir çocukluk geçirdi. Ancak Sovyetler Birliği'nin yıkılmasıyla birlikte tüm hayatı sarsılacaktı. Ülkenin çalkantılı döneminden Cavadzade ailesi de nasibini aldı. Yaşanan siyasi ve toplumsal çöküş aileyi derinden etkiledi. Bir süre sonra anne ve baba yollarını ayırdı. Nesrin'in hayatındaki en büyük dönüm noktalarından biri de işte bu ayrılıktan sonra geldi. Annesi kızının bir sanatçı ruhu taşıdığını daha o yaşta fark etmişti. Dış Ticaret Bakanı olan eniştelerinin önerisiyle daha fazla beklemeden Türkiye'ye gitmeye karar verdiler. Henüz on bir yaşındaydı. Hayatında yepyeni bir sayfa açılıyordu. Nesrin Cavadzade, Esquire dergisine verdiği röportajda Türkiye göç sürecini şu sözlerle anlatıyor. Bakü'den İstanbul'a olan bir göç serüvenim var. beş yaşımdan on bir yaşıma, yani annemle bir başıma İstanbul'a gelene kadar bale eğitimi aldım. Neyse ki ruhumdan anlayan bir annem var. Annem Nesrin sanatçı olmalı dedikten sonra Bakü'den Türkiye'ye geldik. Nesrin Cavadzade Türkçeyi bilmediği için eğitimine baştan başlamak zorunda kaldı. Bakü'de bitirdiği ilkokul dördüncü sınıfı Türkiye'deki Cent Koleji'nde tekrar okudu. Kültürler, dil ve alışkanlıklar farklıydı ama o uyum sağlamak için yılmadan çabaladı. Ortaokulu Şişli'deki Özel Bilgi Lisesi'nde tamamladı. İşte o yıllarda içindeki oyunculuk aşkı da ilk kez kendini göstermeye başladı. Okulun tiyatro koluna katıldı ve ilk kez sahneye Şişli'deki Tiyatro Kare'de oynanan Türkmen Düğünü oyunuyla çıktı. Akademik olarak başarılıydı, sosyal yönü de güçlüydü. Ancak dil bariyeri hala önündeki en büyük engeldi. Türkiye'ye göç etmiş bir çocuk olarak konuştuğu Rusçayla farklılıklarını ortaya koyduğunda karşılığında dışlanma ve ön yargı gördü. Posta gazetesinden Merve Özaytekin'e verdiği röportajda o günleri şöyle anlatıyordu.
Bir gün ortaokulda ana dilim Rusça deme gafletinde bulundum ve dışlandım. Rus kadınlara bakış açısı farklıydı burada. Çok güzel bir Rus ismi olan Nataliciğim anlamına gelen Natasha başka bir anlama geliyordu. Burada ise o isim malum. Bu nedenle beni ismimle değil, sadece ana dilim Rusça dediğim için Natasha ismiyle çağırmaya başladılar. Henüz ergenlik çağındaki bir çocuğa bu tür bir yaftalamanın ne kadar ağır geldiğini tahmin etmek zor değil. Ama Nesrin her şeye rağmen içine kapanmadı. Yaşadıklarını ilmek ilmek kendine kattı ve bu travmaları ilerideki güçlü duruşunun temeline dönüştürdü. Liseye başladığında adres yine Şişli'ydi. Ancak bu kez Terakki Lisesi'nin sıralarında oturuyordu. Ne var ki Türkiye'ye gelişi üzerinden yıllar geçmesine rağmen Türkçesi hala arkadaşlarının alay konusu olmaya devam ediyordu. Anlaşılmamanın, dışlanmanın acısını her gün biraz daha hissediyordu. Esquire dergisine verdiği röportajda yaşadıklarını şöyle anlatıyordu. Şişli Terakki Lisesi'nden eve döndüğümde ağlayan küçük bir kız çocuğuydum. Geri dönmek istedim. Çünkü Türkçem arkadaşlarım arasında alay konularından biriydi. Türkçemi geliştirmek için özel dersler aldım ve büyük çaba harcadım. Ve sonunda o küçük kız herkese ders verdi. Liseyi birincilikle bitirdi. Hayatındaki ilk büyük zaferini yıllar süren sessizliğinin ardından bu şekilde kazandı. Küçüklüğünden beri sanatla iç içeydi. Bale, piyano, resim derken sıra artık üniversiteye gelmişti. Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesine girdi. Tercihi sinema ve televizyon bölümüydü. Kamera arkasına yönelik bu eğitim sırasında beş kısa film ve bir belgesel çekti. Senaryo yazdı, filmleri festivallerde gösterildi. Berlin Film Festivali'nden ödülle döndü. Ama kaderin başka bir planı vardı. Aynı dönemde Şahika Tekand stüdyo oyuncularında oyunculuk dersleri almaya başladı. Retouch Mag dergisine verdiği röportajda o süreci şöyle anlatıyordu. Hayallerimin peşinden gittim diyelim kısaca. Piyanoydu, baleydi, resim kursuydu derken bir baktım ki ben hareketli resim okumak istiyorum. Kamera arkasına yönelik eğitim alırken aynı zamanda Şahika Tekand stüdyo oyuncularında oyunculuk derslerine gidip gelmeye başladım. Sonrası çorap söküğü gibi geldi işte. Nesrin Cavadzade'nin yolculuğu üzüm gözlü kızla başladı. Yıllar sonra kırılma anım diyeceği o ilanı gördüğünde hiç düşünmeden harekete geçti. Avşar Film'in yeni dizisi Yersiz Yurtsuz için üzüm gözlü bir kız aranıyordu. Yapımcı Şükran Avşar ve yönetmen Cemal Şan onu görür görmez aradıkları kişiyi bulduklarını anladılar. iki bin yedi yılında bu projeyle ilk kez televizyon ekranlarına Suna karakteriyle izleyici karşısına çıktı.
Ferdi Tayfur, Şerif Sezer, Sinan Albayrak gibi isimlerle aynı karedeydi. Ardından sinema dünyasına geçiş yaptı. Yine Cemal Şan'ın yönettiği Dilber'in sekiz Günü filminde başrol oynadı ve birçok festivalden en iyi kadın oyuncu ödülüyle döndü. Ardından Acı, Güzel Günler Göreceğiz, Yangın Var, Ağır Roman Yeni Dünya, Annemin Şarkısı, Kuzu, Son Mektup gibi birçok dizi ve filmdeki performansıyla göz doldurdu. Özellikle Kuzu filmiyle Antalya Altın Portakal'da en iyi kadın oyuncu ödülünü kazandı. Dizi kariyerinde ise Al Yazmalım, Küçük Ağa, Kış Güneşi, Yüzyıllık Mühür, Bizim Hikaye ve Fil gibi projelerle ekranların tanıdık yüzlerinden biri haline geldi. iki bin yirmide Aşk Tesadüfleri Sever iki filmiyle Beyaz Perde'de büyük ilgi gördü. Aynı yıl Fox T V'nin çok izlenen dizisi Yasak Elma'ya katıldı ve canlandırdığı Şahika karakteriyle bir kez daha adından söz ettirdi. Nesrin Cavadzade sadece Türkçe değil, Azerice, İngilizce, Rusça ve İspanyolca dillerine de hakim. Bu özelliği sayesinde İspanyol yapımı bir filmde de rol aldı. Bugüne kadar kazandığı onlarca ödül, attığı her adımın ne kadar bilinçli olduğunu gösteriyor. Küçük yaşta yaşadığı zorluklara rağmen azmi ve yeteneğiyle Türkiye'de değil, uluslararası alanda da dikkat çeken bir oyuncuya dönüştü. Kariyerinde yükselişini sürdürürken Netflix'te yayınlanan ve Berkun Oya imzası taşıyan Bir Başkadır dizisiyle bu kez Melisa karakteriyle karşımıza çıktı. Derinlikli senaryosu ve güçlü oyuncularıyla çok konuşulan dizide Nesrin Cavadzade bir kez daha adından söz ettirmeyi başardı. Yasak Elma'daki iz bırakan Şahika karakterinin ardından Üç Kuruş ve Şahane Hayatım dizilerinde rol alan güzel oyuncu, şimdilerde Show T V'de yayınlanan Sandık Kokusu dizisinde Ayça karakterine hayat veriyor. Elbette bu kadar dikkat çeken biri olunca özel hayatı da sürekli gündemdeydi. Zaman zaman verdiği samimi demeçlerle magazin sayfalarına konu olan güzel oyuncu, B-Style dergisine verdiği röportajda şu cümlelerle gündem olmuştu. Evlenmeyi ve anne olmayı çok istiyorum. Daha önce yedi çocuk demiştim. Sanırım sayıyı abartmışım. Bu sözleri bir yana erkekler hakkındaki ilginç bakış açısı da fazlasıyla konuşulmuştu. Daha önceki röportajlarında söylediği şu sözler sosyal medyada adeta patlamıştı. Çirkin erkek seviyorum, yakışıklılar beni ürkütüyor. Anneannem erkek dediğin maymundan hallici olur derdi. Bu açıklamalar öylesine yankı uyandırdı ki Nesrin Cavadzade sonunda konuyla ilgili açıklama yapma gereği duydu. Hürriyet'ten Hakan Gence'ye verdiği röportajda şunları söylemişti.
Filmdeki partnerimle aramızda bir şeyler olduğuna dair haberler çıkmıştı. Filmin lansmanında bunları soracaklarını bildiğim için anneannemin hikayesini anlattım. Sonra başım büyük belaya girdi. Sosyal medyadan erkekler Nesrin şansın var mı diye binlerce abuk subuk fotoğraf yolladı. Nesrin Cavadzade Yasak Elma dizisinin setinde tanışıp aşk yaşamaya başladığı Gökhan Alkan ile evlilik yolunda ilk adımı atarak sade bir törenle nişanlanmıştı. Nikah masasına oturması beklenen çift sürpriz bir şekilde ayrılık kararı alarak ilişkilerini noktalamıştı. Güzel oyuncunun magazin basınına verdiği ve günlerce konuşulan demeçler yalnızca bunlarla sınırlı değildi. Özellikle rutin hayatında çok hızlı hazırlandığını söyleyen Nesrin Cavadzade'nin "Bu konuda hiç sabrım yok. on dakikada hazırlanıyorum. Bu nedenle hayatım erkekleri beklemekte geçiyor. Erkekler benden daha uzun sürede hazırlanıyor. En hızlı hazırlanan erkek kimse hayatımda olabilir. Evrene bu enerjiyi gönderiyorum" sözleriyle dikkat çekmişti. Röportajlarında yalnızca aşk hayatına değil, hayata bakışına da dair düşüncelerini de paylaşmaktan çekinmeyen Nesrin Cavadzade'nin şu sözleri yine çok dikkat çekmişti. Bu kez konusu spiritüel hedefleriydi. Kendime koyduğum hedefler arasında Zen Budist olmak var. Nefes al ve ver. Bunun farkında ol, yaşamaktan neşe duy. Şaka bir yana, huzurlu, sağlıklı ve mutluysan çok az şeye ihtiyacın vardır. Çılgın hedeflerim yok. Kırkını devirmiş ama yıllara meydan okuyan bir güzellik. Dört dili akıcı konuşan entelektüel bir oyuncu. Nesrin Cavadzade yalnızca ekranlarda değil, verdiği her röportajda, attığı her adımda sınırları zorlayan bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Onun hikayesi sadece bir başarı öyküsü değil, aynı zamanda bir kendini gerçekleştirme manifestosu. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Nesrin Cavadzade'nin çirkin erkek açıklaması size göre özgüven mi, samimiyet mi yoksa fazlaca dobra olmak mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu tarz içeriklerin devamı için destekleriniz benim için çok önemli. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı ve en yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni bir hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.